Ay, bu da çok yumuşakmış brokoli.
Evet, mutfakta hummalı bir çalışma. Suyumuz hazır.
Baksana.
Sirkemiz döküldü. Domateslerimiz yıkanıyor. Nasıl gidiyor?
Harika. Kokular, sebze kokuları çok güzel. Değil mi?
Evet, gerçekten domatesin kokusu buraya kadar geliyor dersem yalan söylerim. Bakayım. <laughs> Şimdi geliyor bak, evet güzelmiş.
Geliyor ya. Güzel domates bu.
Sana kolay gelsin. Dust iki beni bekler.
Sağ ol aşkım. İyi oyunlar.
Çatışma çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, hazırlıklar tamam. Çıkmak üzereyiz. Fırlatmaya son beş dakika.
Yansın mangal.
Yola çıktık, gidiyoruz. Mangala koşuyoruz. Şöyle küçük bir hızlanma yapalım tadımlık. Paket servis geldi. <laughs>
Kendi yaptığım bir baharatım var. Ee, kitaptan. İşte Amerika'da barbekü yarışması falan kazanmış.
Hı.
Ee, içinde on beş yirmi tane bileşen var. Kendim hazırlıyorum. Kendim önceden yapıyorum.
Süper.
Çünkü yapması uzun sürüyor. Biraz etrafı dağıtıyorum işte.
<laughs>
O yüzden.
Şöyle göstereyim. Bugün bu özel sostan deneyeceğiz arkadaşlar.
Üzerine de e, man, kaşarlı mantar falan.
Burada da evet, şurada küçük mini bir kütüphane. Pizza yapımı, makarna yapımı, makarna yapımı.
Ee, İngilizce e, Türk yemeği kitapları.
Abi işte burada değişik kitapları var Bilge'nin. Sos buradan değil mi abi?
Ee, sos, sos şu kitaptan. Al- Southern Living Ultimate Book of Barbecue.
Evet.
Yapma tekniği Meathead'in e, Gold, Meathead Goldwyn'in kitabı Meathead'den. Abi gerek yok.
Evet, hiç çekme gerek yok diyor ama arkadaşlar bu odayı size göstermem lazım.
Ben, man cave işte ya.
Burası Man Cave'in babası ya. Burada yok yok yani. Gerçekten burada yok yok. Teleskop bile var yani o derece. Drone. Yani robot, halay çeken robot var abi.
Yani şurada uçak.
<laughs>
Dans ettirmeyi öğrendi benim oğlan. Sürekli dans ettiriyor ya. <laughs>
Burada onlarca kitap, C D, D V D, bazı model arabalar. Burası Man Cave'in babası. Her şey var.
Oranın
Evet, harika bir Temmuz akşamı. İşte mangalımız burada. Bilge mangalda tam bir üstad, kitaplardan da gördüğünüz gibi sıcaklığını gösteren göstergesine kadar gördüğünüz gibi. Yani mangal değil, ay üssü alfa. <laughs> Evet abi, bu mangalda ne var ne yok aksesuar. Sunroof yok gördüğüm kadarıyla.
Ya şu eski model olduğu için eski model olduğu için et e, etin üzerine saplamalı bir e, termometresi vardı ama yenilerde kendi termometresi var.
<laughs> Cam tavan yok.
Ben kendim termometre aldım, taktım üzerine.
Hı hı.
Ondan sonra e, Bluetooth connection için, hani e, termometre falan için şuraya bir delik deldim. Şu makinenin e, kablolarını oradan silikon bir e, tıpa mı diyeyim artık, ne diyeyim, onun Türkçesi nedir? Silikon bir şeyle kapattım.
Hmm.
Ondan sonra kendi yakmak için gazı var ama doldurmaya üşendiğimden kendim bacayla yakıyorum.
Tamam.
Bu renk artık üretilmiyor. Sadece e, siyah ve
Yalnız rengi gerçekten çok güzelmiş. Yani çok hoşuma gitti.
sadece siyah ve şey üretiliyor şu anda.
Ama bunu da bir önce yıkama sonra pastacıyla. <laughs>
Dün yıkadım ya. Burası çok tozlu.
Evet.
Dün yıkadım. Hatta bak içini yıkamaya ayrı, dışını yıkamaya ayrı e, temizliğim var.
Malzemeler.
Malzemeler.
Onlar da mı Weber? Onlar da Weber.
Tabii ki Weber abi.
Her şey Weber.
Zehirli şey kullanmam abi, Weber.
<laughs>
Bak e, dış kısımlarında, yani yiyeceğin değmeyeceği yerlerde ucuz bir şey kullanıyorum ama yiyecek de yiyecekse Weber abi.
Şey, o... Evet.
<laughs>
Yani şu an abi böyle hani eskiden haber kanalları gidip basarlardı ya, onlar gelse takdir ederler var ya. <laughs>
Abi e, şey derken bak e, e, iki tane maşam var. Biri e, pişmiş et için, biri e, çiğ et için. Birbirlerine bile değdirmiyorum.
Süper ya. E, harika. Muazzam. Bunlar?
Abi bunlar sıkıştırılmış suntadan. E, işte üzerine de e, bitkisel yağ dök emdirmişler.
Hı hı.
E, starter küp işte.
Doğal yani ha?
Doğal doğal.
Yakıt değil yani öyle.
E, yakıtı yaptığın zaman e, yemeğin içine tadı çıkıyor. Kömüre tadı geliyor abi.
Kokuyor değil mi? Evet abi. Kötü oluyor.
Ben öyle doğal olmayan yöntem kullanmıyorum. Eskiden bunlara gazete kağıdı falan koyuyordum ama hiç gerek yokmuş ya. Küpler yetiyormuş, onu fark ettim.
Direkt yetiyor. Evet. Bu yanarken bununla bir işimiz yok değil mi? O zaman senin M dördü görelim.
Yok abi.
Bir gün ona da bir vlog çekeriz. Kaç zamandır çekeceğiz aslında? Son iki yıldır değil mi? Aşağı yukarı bir buçuk iki senedir biz arabalara vlog çekeceğiz. Genel vloglar çekeceğiz. Bu benim çocuk arkadaşlar. Şöyle yani en sonunda ben artık dayanamadım abi. YouTube kanalını harekete geçireyim dedim. Bu da Bilge'nin M dört.
İki günlük tozuyla beraber.
Evet, benimki de bayağı kirli ya.
Abi dört gün önce yıkadım. Tekrar yıkayacağım ya. Bu, bu akşam belki yıkarız be.
Olabilir. Ya Allah'tan arabalar abi beyaz. Hani çok göstermiyor ama gene de belli ediyor tabii.
Abi şeye bakar mısın?
Temizken arabanın duruşu bambaşka.
Cam, cam, camdaki kire bakar mısın abi, toza?
Evet.
Ki camlara cila yaptım ben.
Evet, yani şuradan şöyle yakın çekim göstereyim.
Glass polish, ceramic glass coating yaptım o derece.
Evet, toz arkadaşlar şu an bu boyutta bakın.
İki günde.
İki günde. Benimki de bayağı kirli ama idare ediyor gene de.
Olur.
Ateş bayağı bayağı güzel hazırlanıyor.
Şöyle gökyüzünü de göstereyim. Gerçekten çok güzel bir gece bugün.
Kendi yaptığım sosla eti güzelce sosluyorum. Rubbing sos, üzerine sürme sosu yani. Marine etme değil. Marine sosu ayrı bir şeydir. Bu marineye gerek olmadan üzerine e, karamelize etmek için güzel bir lezzet versin diye.
Baya baya efsane görünüyor. Bu arada ateş de coştu arkada. Çok güzel yandı.
Tamam şey, e, şu büyük alevler geçtikten sonra e, közler böyle gerçekten köz olduğu zaman e, mangalın içine alıyorum. Yoksa e, karbon birikimi yapıyor etlerin üzerinde.
Ha.
<laughs> Kanserojen olmasın.
Bu da izleyenlere bir dipnot.
Dad the barbecue legend, the myth.
Aynen, gerçekten şey. Bunu bence hak ediyorsun bu lakabı. Evet arkadaşlar, şu anda közler mangala gidiyor. Şu anda neyle uğraşıyoruz? Nedir bu?
Et, etlerin e, nasıl piştiğini, ne kadar piştiğini, kaç derece olduğunu şimdi e, etleri önce rare'e ayarlayacağım. Ondan sonra rare'ken e, alıp öbür yüzlerini çevirip e, dört numara ortam ısısı. Şu anda e, termometremiz yüz yetmiş derece gösteriyor. İçi yüz yetmiş dereceye ulaşmış.
Çok iyi. Bluetooth bağlantısıyla arkadaşlar telefondaki aplikasyon sayesinde bu şekilde ısılarını da görebiliyoruz.
E, telefondan, iPad'den falan görüyoruz. Daha etleri koyup saplayacağız.
Abi
Direkt iç derecelerini gösterecek.
mangal yapmıyoruz, bilim yapıyoruz ya.
Tabii ki bilimsel sonuç alamazsan onun ne bir önemi var?
Bilimsel, bilimsel mangal.
Aynısının tekrarlanabilir olması lazım.
Ama burada tamamen
Ya bir kere yapmıştım çok güzel olmuştu diye bir şey yok. Her seferinde aynı lezzet çıkmalı.
şunları görüyor musun bak. Bunlara da bayılıyorum. Bunu çekmem lazım. Nusret'e meydan okudu. Gerçi reklam yapmayalım ama bunu ne denir?
Valla so- sosumu da şöyle döktüm lütfen.
Ha?
<laughs>
<laughs> Meydan okudu. Gerçi evet, yapalım bence ya reklamını. Adam sonuçta ülkemizi temsil ediyor ve dünya çapında güzel, başarılı.
Şimdi
Şu şekilde gü-, üzerinde güzel iz olsun diye özel ızgara bile var.
evet.
Gerçekten.
Searing Grate Weber'in. Ama şimdi ateşler önce reverse searing metotla pişireceğim.
Önce yanda mı pişiriyoruz? Hı hı.
Önce yanlarda etler e, bir böyle çiğleşene kadar, rare olana kadar biraz pişecekler. Ondan sonra e, son bitmeye yakın alevin üzerine gelecekler ve desenlerini alacaklar. Böylece reverse searing metoduyla içindeki etin suyu harcanmamış olacak. Önden eğer e, sağlam ateşin üzerine koyup mühürlemeye kalkarsa içinden çok fazla sıvı kaybediyorlar. Sıvı kaybetmesin diye böyle bir yöntemleri var.
Hastaya kablolarımızı da takalım.
Evet.
Evet.
Bilimsel abi, olay bilimsel.
Evet abi, her şey bilimsel.
İç ısılarını içeriden muhabbet ederken bakacağız ne olmuş diye.
Harika.
Isınmış mı ısınmamış mı? Durumları nedir?
Şimdi bekliyoruz.
Biraz önce üzerine taktığımız cihazdan şuradan takip edebiliyoruz etlerin derecesinde. Bilge göbeğini çek. <laughs> Bu, bunu eklemeyeceğim.
Rare istiyorsan kırk dokuz, medium rare diyorsan elli dört. E, medium istiyorsan altmış, medium well altmış altı. Bak onu ezbere biliyorum. Well done yetmiş yedi. Ama yetmiş yedi yaparsan içinde su bulman çok zor. Ben şimdi rare'ı ayarladım ama e, şey yapacağım. dört dakika, üç buçuk dakika yapayım. üç buçuk dakika sonra öbür yüzlerini çevireceğim. Bir de kronometre tutuyorum.
Vallahi oğlum NASA uzaya adamlarını bu kadar özenli göndermemiştir. Eğer ki bu et güzel olmazsa suçu direkt ete atacağım yani. Hani et güzel değil abi kesinlikle.
Abi güzel olmayan etle bile ne sonuçlar alıyorum. Çünkü kendi soslarımı yapıyorum. Bak şurada e, gördüğün gibi detaylı çalıştığım kitabım var. Gördüğün gibi bak marineler, injection, e, enjeksiyonlar, işte brine sosları, rub üzerine sürülen ve glaze. Farklı farklı e, soslarım var. Beğendiklerim, böyle denediklerimi tek tek ayarlamaya başladım. Elma suyu ile tavuğun içine güzel enjeksiyon falan yaptığım şeyler.
Vay.
E, ya tek tek denediklerimi, beğendiklerimi işaretliyorum.
O zaman tavuğunu da denemek isterim Bilgecim.
Bu, bu yemeklerin kalorilerini de biliyor musun?
Yok. Yani sosisini teklif ettin. <laughs> Tavuğunu da denemek isterim.
Olur abi. Tavukla yaparız bir gün.
<laughs>
Sosisi kendin mi yaptın?
Kendim yapacağım.
Ha, yapacaksın.
Kitaplarımı aldım.
Süper.
Evet, fermente edip onu da yapacak.
İşte burada şey bulamamak problem. Bağırsak zarı bulamıyorsun.
Hmm.
Amerikan aldım mecburen. Ama
E peki ama mesela Carrefour'un ya da Monopoly'nin böyle açık ha, var.
kendi yaptıkları var.
Belki oradan sağlayabilirsin.
Ha, bağırsak satıyorlar mı zarını bilmiyorum. Sormadım yani. Ama yani ucuz olan ürünlerde plastik kullanıyorlar.
Hmm.
Çok zararlı.
Hmm.
Evet.
Gerçek bağırsak zarını hani bizim kasaplar kullanıyordu ama artık kullanıyorlar mı bilmiyorum da. Hani kasaptan al diyor herkes. Ya burada kasap mı var adam gibi?
Evet.
Laf anlatamıyorsun ki adama.
Bir tane Türk kasabı varmış burada.
Var.
Ona belki.
Yani tanımadıklarını kazıklıyor.
<laughs> Bunu da dipnot olarak düşelim.
Biz hiç gitmedik.
Bu da arkadaşlar marine enjektörü. Evet, içine bakıyoruz. Şu şekilde bayağı şey, sanki ameliyat yapacağız yani. Mangal yapmıyoruz, ameliyat yapıyoruz.
Ya şimdi tavuk, ondan sonra hindi vesaire falan yaparken içine sos yapıyorsun ki e, enjeksiyon yapıyorsun ki böyle daha şişkin olsun. Piştiği zaman bir miktarını kaybetse de gene böyle sulu sulu olsun. Hayatında hiç o kadar sulu yememiş olursun yani.
Harika. Evet, yirmi dört, yirmi bir ve yirmi iki derece. Timer ended diyor. Arkayı mı çeviriyoruz şimdi?
Flip device. Ha, arka, arka yüzünü çevireceğim.
Şimdi
Rare olana kadar devam. otuz dokuz derece olduğu zaman e, direkt e, bunları ortaya e, harlı ateşin üzerine.
tamam. Ortaya mı atıyoruz?
Etler kırk iki kırk beş falan olmuş. Ben bunları şimdi alır harlı ateşin üzerine koyarım.
Harlı ateşe. Evet. Hangisi yeşil olan?
Bir, bir portakal bu.
Yeşil kabloyu çek Bilge.
<laughs>
Hey yavrum hey.
Şu bir, iki numara yeşil.
Sese bak. Oğlum var ya, gerçekten of, rengi de şu an çok iyi. Bence mükemmel olacak ya. Yani ona şüphe götürmez zaten. Sen artık tecrübelisin bu konuda.
Mükemmel olmayan bir şey çıkar mı benden arkadaş?
Aynen öyle. Bilge'nin özelliği arkadaşlar çok detaycı olmasıdır. Böyle detaylara dikkat eder. Çok özenlidir. Bu tarz do it yourself şeylerini yapar. Ee, aslında
Bir de, bir de bilgi bulabilsek güzel olacak ama bilgi bulmak için böyle interneti kar, kuruş, kurcalayıp kurcalayıp duruyoruz.
interneti evet.
Ben aa, çok çöplük olduğu için kendime kitaplar aldım.
İnternette çöplük zaten. Şöyle.
Kitaplardan öğreniyorum artık.
Bu arada ne diyecektim? Ee,
Nasıl abi kokular nasıl başladı dur. Dereceyi biraz düşürelim.
şöyle göstereyim. Aynen abi bak oradan oradan <laughs> dumanlar geliyor.
Dereceyi biraz düşürelim. <laughs> Ayarımızı yapalım.
Ee, şeyi arabanın pasta cilasını yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Ha, onu da diyecektim, vlog çekelim ama ona geç kalmışız.
Abi ama şey yani e, seninkine yaparız daha iyi.
Olmazsa benimkine yaparız. Şu yeni aldığın malzemeleri geldi mi onlar?
Seninkine yaparız. Abi e, hepsi geldi. Her şey e, ka- seramik koruma alacaktım.
Bana geçen.
Kredi kartında falan problem çıktı. Gelemedi.
Hmm.
Boş ver, ben de onun üzerine canım sıkıldı. Bir, bir katman daha cila attım. Bir altı ay daha iyiyim.
Süper süper.
<laughs> Yeni indirim gelene kadar.
On...
Nasıl? Şu dumanlara bakar mısın abi şimdi bak.
Harika ya. Abi var ya şu an bak çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten Bilge bunu bana ilk anlattığı zaman hadi lan dedim. Mangal mı yapıyoruz, bilim mi yapıyoruz? Şöyle birazcık kameraya konuşayım arkadaşlar, itiraflar. Ondan sonra dalgasını geçmedim değil. Şimdi lafları yeme zamanı geldi gibi bence. Çünkü etler olağanüstü görünüyor gerçekten. Şöyle hemen bunları da çekeyim.
Bu gizeme.
İyi ya.
Evet, ben şunu gene susturayım. Hangisi pişti?
Hepsi pişti, hepsini alıyorum.
Hepsi mi? <laughs> Ben turşuyu kurtarayım. Arada. Evet, benim etim pişti. Harika kokuyor. Bakalım tadı nasıl. Ben şuraya şöyle kurulayım. Milli içeceğimiz ayran.
Evet.
Turşu takviyesi.
Lübnan markası. Lübnan markası turşulara takviye.
Versene bir tane daha.
E tam tabağından ya artık. <laughs>
Hareketlere bak ya arkadaşlar, hareketlere bak ya.
Ya aşkım.
Ya versene turşumu.
Mantar uzun süre olmuş. Mantarı atayım.
Mantarı at abi.
Mantar olur, mantarlar biraz...
Bu arada et sıcağı sıcağına hemen ben bir tadına bakıyorum ya. Kimseyi beklemeden.
Kapıyı bir aralasana bana.
Arılayım abi, bunun ben bir tadına bakayım. Şimdi mantarlarımız gidiyor. Onların da pişmiş halini göstereceğim. Bildiğin mantar. Evet, bakıyoruz.
Lezzet on numara değil mi?
Bu nedir ya? Vallahi çok güzel bak. Yalan söylemeyeceğim. Gerçekten çok güzel yapmış. Böyle şey, hani sosu zaten bayağı farklı bir lezzet vermiş abi.
Abi boşuna ödül kazanmamış sos.
Yani normal bir ribeye tadı değil. Yani gerçekten çok güzel olmuş. Sosu var ya, inanılmaz.
Bilmiyorum yani o kadar Nusret'e Nusret'e giden insanlar olarak ne beğenecek düşüneceksiniz hakkında ama.
Kokusu çok güzel.
Bak, aynen Nusret'e meydan okuyordu. Okuduğun kadar var abi. Gerçekten güzel olmuş yani. Nusret işin profesyonel boyutu, amatör boyutunda Bilge diyorum. Ama maalesef siz izleyenlerin <laughs> Bilge'ye ulaşma şansı yok. Ben <clears throat> sizin için bol bol yiyorum.
Lezzetli böyle biraz
Amerikan ya.
sucuk gibi de bir şey geliyor ama değil mi?
Var ya.
Yani işte e, karamelize olması falan filan.
Kokuda.
Bak hepimizinki farklı e, olmuşluk derecesine. Benimki sizinkiye göre çok daha az pişmiş durumda.
Benimki çok iyi pişmiş ya. Bu sıcaklık kontrol olayı gerçekten başarılı.
Evet, benimki tam istediğim.
Gerçekten işe yarıyor yani. İşi şansa bırakmıyorsun. Bu arada Gözü'ye de el sallayalım. <laughs> Eşin harikalar yaratmış.
Mangal işi güzel ya.
Köfte çek. Şimdi.
Afrikalı ailenin bir aylık yiyeceğini bir gecede tükettik biz.
Yiyeceğini ke- keşke bir aylık olsun.
Aynen.
Bir yıllık falan yedik herhalde.
Ellerinize sağlık.
Vallahi
Bilge Bey, teşekkür ediyoruz efendim.
Ne demek?
Mangal sonrası yediklerimizi eritmek için araba yıkamaya geldik. Arabaları yıkayacağız. Harika. Evet, işimiz bitti. İşte size bahsettiğim o parlaklık geldi. Yani tozlu haliyle yıkanmış hali tabii ki beyaz da olsa bambaşka.
Şimdi mangalı bitirdik, dedikodu zamanı. Yemekteyiz gibi. <laughs> Etler çok kuru olmuş. Hiç beğenmedik. <laughs>
Onu dersek hiç olmaz çünkü tabaklarımız böyle su doldu.
Evet.
O kadar juicy yani şeydi.
Onu, onu demeyelim. Başka bir şeyler bulalım. Ne desek acaba ya?
Dedikodu yok bence. Şimdi dürüst olalım, her şey çok güzeldi.
Salata yapmamış. Salatayı kendimiz getirdik. Yani arkadaş eve misafir geliyor. Salata hiç hazırlanmaz. <laughs> Yemekteyiz de hep böyle arkasından e, yemekteyiz demeyin.
Tabağı süpürüp
Yemek yarışmalarında hep böyle arkalarından konuşurlar ya. Aynen bütün tabağı yiyip.
bir.
Ben de onun gibi bir dedikodu çevirmek istedim arkasından Bilge'nin. Şaka yapıyorum. Şaka bir yana yemekleri çok beğendik.
Özen gösteriyor.
Detaycı, detaycı bir arkadaşım.
Özen gösteriyor ama bir de çok araştırmacı, bak bir sürü kitap almış.
Evet, her şeye özen gösteriyor. Evet.
Yani tamamen aslında kişinin ilgi alanıyla alakalı neye yöneldiği ve denediği güzel bir şey bence.
Tabii ki bence de yani bu tarz uğraşlar, hobiler, güzel şeyler, bir şeylerle uğraşmak lazım. Ayrıca çok güzel araba detailing olayına da sarmış. Bayağı bilgi toplamış, bayağı ürün almış, denemiş. Oldukça güzel işler de yapıyor onunla ilgili. Şöyle ışık altında bir de çekeyim. Yıkamamızı güzel yıkamışız. Gece gece bayağı uğraştık ama değdi. Gayet güzel oldu. Roket bilimi mi mangal mı yaptık? Siz karar verin. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olun, beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.